Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Melike. Bugün bugün bir şey yapmayacağız arkadaşlar. Bugün bir şey yapmayacağız. Serbestsiz. Serbestsin. Ee, konuşamadım bir saniye, konuşamadım. Neyse. Evet arkadaşlar, dün yirmi üç Ağustos iki bin yirmi bir yüz abone oldum. yüz aboneye ulaştım. Evet, gerçekten e, güzel mesajlarınız için çok teşekkür ederim. Bana destek veren arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, iyi ki yanımdasınız. Ee, sizleri çok seviyorum. Böyle bir video yapmak istedim. <laughs> Özel olarak. Ee, kısa olacak ama olsun. <laughs> İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. yüz abonemiz kutlu olsun. Nice güzel e, beraber musmutlu güzel kutlamalar olsun, başarılarımız olsun. Ee, nice güzel beraber başarılarımız olsun, güzel günlerimiz olsun diyorum. Evet. Evet, şimdi arkadaşlar biz Pelina'yla e, bundan bir ay önce miydi neydi tam hatırlamıyorum. E, biz konuştuk. Pelinay dedi ki kanka dedi yüz mil, yüz abone olunca dedi sana söz dedi konfeti patladı. E, konfeti diyor, özür dilerim. Konfeti nereden çıktı ya? Neyse. E, hava şek patlatacağım dedi. Hava şekleri de ben çok severim bu arada. İzlemesini çok severim. Böyle rengarenk pat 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 patlıyor. Böyle bayılıyorum izlemesine. Ondan sonra işte dün de patlatmış. <laughs> Canım kankam, çok teşekkür ederim sana. Gerçekten beklemiyordum biliyor musunuz? Sürpriz oldu bana. Ben de erken yapmıştım. Bugün göz doktorum vardı. Dün akşam oldu bu. Dün akşam erken yattım ben. İşte öyle gitmiş <laughs> dayısına söylemiş, patlatmış. Gerçekten çok teşekkür ederim bu arada. Öyle işte güzel bir şey oldu. Camdan bir e, fotoğraf çekmiş. WhatsApp'tan da yazmış. Instagram'dan da yazmış. Çok teşekkür ederim kankacığım. Kalbim gönderiyorum ve tabii ki de fotoğraflarını koyacağım. Yani şeyleri koyacağım. Hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz. O zaman daha nicelerini olsun. O zaman hedef bin abone. Yok, bin abonenin aşağısı şu an. Hedef iki yüz şu an. Böyle artıyor. iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz gidip gidecek böyle. <sighs> İnşallah öyle işte. Pelinay'a da gerçekten çok teşekkür ederim. Mesaj atan arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim. Öyle işte böyle kısacık bir yüz milyon abone olduk videosu yapmak istedim. Bu arada e, bazı şeyler yapacaktım ama onları alamadım. Böyle istemeler falan alacaktım falan ama olmadı. Görüşürüz. Bay bay. Beni izlediğiniz, takip ettiğiniz, desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Seviyorum, öpüyorum. Bay bay.